Bismillahirrahmanirrahim. Uhud Savaşı öncesinde Peygamberimizin gördüğü rüya. Cuma gecesiydi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam rüyasında bir takım sığırların boğazlandığını, Zülfikar adlı kılıcının ucunun kırılıp bir gedik meydana geldiğini ve sırtına sağlam bir zırh giyip mübarek elini o zırhın yakasına soktuğunu gördü. Sabahleyin Resulullah bu rüyayı sahabe efendilerimize söylediler. Sonra da kendileri tevil ettiler. Dediler ki bu rüyadan anladığım şudur ki boğazlanan sığırlar sahabeden, sahabeden arkadaşlarımızdan ölenler olacak. Tabi savaşta bu normal yani. Savaş olup da ölmemek olmaz. Ve kılıcımın ucundaki kırılma da, gedik de ehli beytimden birisinin öldürüleceğini işarettir. Sağlam zırh ise Medine demektir. Böyle yorum yaptılar. Sonra da bu rüyaya dayanarak dediler ki Medine'de kalalım, savunma savaşı yapalım. Yani Medine'nin dışına çıkmayalım. Medine'de savaşalım. Bunu anladım yani. Zırh madem Medine'dir, öyleyse Medine'de kalırsak korunacağız demektir. Hatta enteresandır, münafıkların başı olan Abdullah İbni Übey İbni Selül, o da bu görüşe katıldı. Dedi ki ya Resulallah, cahiliyet zamanında düşman geldiğinde biz Medine'ye kapanırdık ve savunma savaşı yapardık. Aslında böyle savunma hareketi yapmak duruma uygun. Çünkü Medine'nin her tarafı binalar ve duvarlarla çevrilmiş ve geçit yerleri istihkamlarla kapatılmış olduğundan bir kale durumunu alır ve Resulullah'ın rüyasında gördüğü gibi sağlam bir zırh haline gelir. Bundan dolayı kısa bir süre Medine'de sabredilse Kureyşliler ordugahlarında durup Müslümanların çıkmasını bekledikleri takdirde Bedevilerin çoğu sıkılıp savaşı terk ederler. Ve böylece Medine ve Medineliler kurtulur. Böyle de fikir beyan etti yani. Enteresandır. Peygamberimizin rüyasını ve tevilini adeta destekledi. Fakat Bedir Savaşı'nda bulunmayan gençler, orada bulunan gazilerin kavuştuğu sevap ve mükafatı, Bedir şehitlerin eriştiği dereceleri Resulullah'tan işitince, daha önce işitmişlerdi bunu, son derece üzüldüklerinden dediler ki ya Resulallah, biz de Allah'tan böyle bir savaş istiyorduk, bugünü bekliyorduk, bizleri dışarı çıkar. Düşmanlarımızla göğüs göğüse savaşalım. Böyle dediler. Sahabeden bazıları da eğer dışarı çıkmazsak düşman bunu bizim zayıflığımıza, korkaklığımıza verir, şımarır deyip yanlış tevilde bulundular ve meydan savaşı yapmayı tercih ettiler. Enteresandır. Hazreti Hamza bu gençlerin görüşüne katıldı. O da meydan savaşı olsun dedi. Ben de meydan savaşını severim dedi. Dışarı çıkıp düşmana saldırmak bana daha uygun dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o istişareden böyle çıkınca peki dedi. Sabır ve sebat ederseniz, emirlerime uyarsanız inşallah yine kazanırsınız dedi. Ve odasına girdi. Zırhını giydi. Zırhını giyerken Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer ona yardım ettiler. Resulullah'ın sarığını düzelttiler. Sefer elbisesini giydirdiler. Resulullah birbiri üzerine hatta iki zırh giydi.
Kılıcını kuşandı ve sonra üçü beraber dışarı çıktılar. Diğer sahabe-i kiram, çevreden gelenler Peygamberimizin çıkışını bekliyorlardı. Tabii Peygamberimizi beklerken orada yaşlı olanlar, tecrübeli olanlar dediler ki, ya siz niye peygamberin sözünü dinlemediniz? O vahiy ile hareket ediyor. Peygamberi dinlememek olur mu? Niye onun fikrine uymadınız? Deyince insanlar, gençler görüşlerinden döndüler, pişman oldular. Dediler ki, ya Resulallah, sen bildiğin gibi yap. Yani biz senin emrine amadeyiz, emrindeyiz. Dilediğini yap. Muhalefet etmeyiz. Emir buyur. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Aleyhisselam silahlanıp atına binmek üzere olduğundan şöyle dedi. Bir peygamber silahlandıktan sonra savaştan dönmek ona yakışmaz. Hemen atına bindi ve Medine dışına çıktılar. Ümmü Mektum'u ama sahabe biliyorsunuzdur. Kendisi hakkında Abese ve Tevella suresi nail olan sahabe. Onu Medine'de vekil bıraktı. Ve böylece savaşa çıktılar. Savaştan önce peygamberimizin gördüğü bu sadık rüya savaşın sonunda aynen tahakkuk etti. Çok kıymetli sahabeden ölenler oldu. Mesela Musab gibi. Ve Zülfikar kılıcının ucunun kırılmasına işaret eden ehli beytimden, ailemden biri söyleyecek. O da tahakkuk etti. Sevgili amcası Hazreti Hamza şehit oldu. Rüyalar sadıktır. Hele peygamber rüyaları vahiy kaynaklıdır. Cenab-ı Hak hepimize merhametiyle muamele etsin. Yar ve yardımcımız olsun. Amin.